Kaydımı başlattım. Bir şeyimi aktif ettim. Kullan. Burada başka bir şey yapacağım yok. Ha, şunu açmayı unuttuk gene ya. Bir saniye. Hemen bölüme başladım. Bir saniye daha. Tamam. Hadi. Ha, şimdi oldu. Sen biraz yat dinlen.
Oh, this is crazy.
Yol kapandı. Bu taraftan gidelim.
Over there.
Orada kimmiş?
Beanie.
Bu taraftan değil miydi ya? Ha, buradanmış.
Whoa!
Beğeni için teşekkür ederim. Kim beğendiğini göremedim.
Oh, man!
Yola devam edelim.
Mom?
Oo, sıkışmış mı annesi?
Mom!
<laughs> Elinde kaldı.
Damn it!
Aleykümselam. Teşekkürler mesajın için.
Slipping!
Tekrar dene. Teşekkürler adam. Kocaman adamsın. Ufacık çocuk kaldırıyor kocaman şeyi.
Miles, Miles.
Are you okay?
Oh my God.
Are you okay?
Yeah, yes. Are you okay?
I'm alright, Mom. I'm alright. You sure you're okay?
Yes, I'm gonna be all right. I'm gonna be all right.
Ama babası puf.
I'm gonna be all right, son.
Alright, Liz, I have to go find Dad, okay?
I love you. No.
Babanın bulmalısın.
Miles, no.
İnşallah bir şey bulabilirsin.
Dad's in there. I'll find him.
Koş bakayım.
Dad's alive. I know it.
Atla aşağı.
He was right there.
Oo, patlamış mı?
What the hell?
Aha, maskeliler. Lan herkesi öldürüyorlar. Nereye iniyorsun?
Get to the shadows.
Bakalım babasını bulabilecek mi? Hiç de bunu görmüyorlar ha. Ups. Adamın ruhu çekildi. Oo, bu burada mıymış? Direksiyon kopmuş.
这边没有问题。
这边好像有声音。
Aa, hadi ha. Şu adamı bitir.
看看讲他那里有没有活人。
O. Az daha vuruyordu. Daha doğrusu buluyordu.
还有谁听到了吗？
没动静，接着找。
Gotta find a way around these guys.
Lan niye donuyorsun?
Whoa!
Uuu. O adamın öyle döneceğini hiç düşünmemiştim. Fark edildi diye adamın önüne geçtim.
看看讲他那里有没有活人。
Bekleyelim adamı.
还有谁听到了吗？
没动静，接着找。
Gotta find a way around these guys.
Şu an canlı yanında kimler var?
Can't cross yet. Okay.
Tamam.
是什么？
Aklım çıktı gördü diye. Bunu da aldılar. Yukarı bakmayın, yukarı bakmayın. Kimse de demiyor ki bu şeyi de... Oğlum bu niye ikidir donuyor ya? Arkada bir şey mi açık bıraktı? Kendine gel. Norman Osborn. Karşımda ne işin var? Her yerde görüyorum. Zıpla bakayım. Benim anlamadım, burada babasını bulsan olacak.
这里没有活人，我们走吧。这只是开始的。
Bunda bir sorun var ya. Donup donup duruyor.
Dad was right there. Gotta help him.
眼睛睁大点，有开了。
I got you, Dad.
Hani babası burada yok.
No. No!
Enough! We have to leave.
Çok mu belli oluyor?
Now.
Sağ ol ya, mutlu oldum şimdi. Bunu fark eden birisi daha varmış.
Dad. Dad.
Babasının parçalarını bile bulamıyor. He tamam, sonunda bulabildi.
Dad. Dad! Dad, no!
Üzülme, ağlama, kendini suçlama.
Wake up, Dad. Wake up. Wake up.
Oyun ismi ne? Girdiğin zaman yazıyor. Fark etmedin mi? Birazcık yukarı kaydır chat'i, böyle oyun konsolunun yanında oyun ismi yazıyor. Babasını hemencik sardılar. Dızcı diye biri geldi. Az çal. Ha, görmüyorum. Yok, kusurluk bir şey yok. İyi seyirler. Annesi şimdi belediye seçimlerine falan katılacak bundan sonra. <clears throat> Babası bir iyi bir insandı. Babasının yolundan gidiyor. Seha aleykümselam. Ha Diaz, tekrar hoş geldin.
I'm sorry for your loss.
Do I know you?
I'm Peter Parker. I was at City Hall when... Look, I know you don't know me, but I just wanted to say...
I know what you're going through.
Bu da aynı şekil amcasının cenazesine gelmişti.
That's what you were gonna say, right?
Geldiğin için teşekkür ederim.
Or it all gets easier with time.
Ahmet, takibin için teşekkür ederim.
Or don't worry.
Bir de burada yayıncı modu var mıydı ya? Erişebilirlik de var mı? Devam et.
It's part of God's plan.
I'm sorry.
İyi oyunlar, ne oynuyorsunuz?
I was just trying.
Trying to help.
Canlı yayına girdiğin zaman aşağıda oyun ismi yazıyor.
I know.
Teşekkür ederim mesajın için.
I'm sorry about that.
Sana da iyi seyirler. Rio mu? Rio erkek değil miydi ya?
I don't know what I'm gonna do with him.
Şimdi kontrol bize geçecek. Yazmıyor ki. <clears throat> Giriş yaptığın zaman sohbete mesaj olarak düşüyor oyun ismi. Çünkü oyunun ismi seçili. Bir an maskesi yok sandım bu arada.
I'm sorry, Jeff.
I'm busy. What's up?
Have you started looking for Martin Lee yet?
No, I told you I can't start a manhunt based on a hunch from Spider-Man.
But I'm telling you, he's the guy.
Get me some solid evidence and we'll talk.
Görevler kısmına bakayım. Yan görev gözüküyor mu?
Solid evidence.
Gözükmüyor.
Right.
Becerilerde geliştireceğim bir şey var mı?
Hey, it's me.
Hey, so what are you thinking?
I'm thinking I screwed up. And that kid lost his father.
I know you too well to say you should give yourself a break. What about the police?
Geçmiş olsun.
Do they have any leads on Lee?
Bende de gözükmeyen Spidey. Sanırım bende gözükmüyor.
They're not even looking for him.
Teşekkürler yine de Spidey.
Even Yuri doesn't believe.
Ah. Oyun ismi gözükmüyorsa yazabilirim. Sorun değil.
Then it's up to us to find him.
Sadece gözükmesine rağmen sormanızı istemediğim için öyle dedim.
I've been doing some research. Go to this address. Martin Lee bought a controlling interest in this recycling center last year.
Yani gizli bilgi değil ya.
You think he's hiding out there?
Maybe. We know he's not at Feast.
Neymar, bu mesajlarını görmeme gerek yok.
If he's not at the recycling center, maybe you'll find some evidence as to where he might be.
Yeah. Good work, MJ. I'll let you know what I find.
Oh, one more thing. I talked with a detective about questioning the arrested demons. They're all claiming Martin Lee has the power to, quote, corrupt people.
Altyazı bitsin, ışınacağım.
Corrupt? What does that mean?
They say it's sort of like mind control.
Kramp için geçmiş olsun ama diğerlerini yazman bizi ilgilendirmiyor.
It brings out the negative part of you, makes you do things you wouldn't normally do.
Bu bilgiler sınavda çıkar mı?
Sounds a little far-fetched.
Mantıklı.
This coming from a guy who can run up walls.
Attention all units. We have confirmed reports of an active bomb. Incident is active near Ansonia.
Bomba etkisiz hale mi getir?
Today is a day for somber reflection, for mourning and honoring fallen heroes like Jefferson Davis.
Oğlum başka bir şeye bakıyordum.
But it's also a day to vow never again.
Ben de donmuş gözükmüyor.
It stops here. Some people say I blame everything on Spider-Man. Well, I don't blame him for the bombing. That cowardly act is squarely the responsibility of whoever
Gidelim bakalım suç bölgesinde ne varmış.
If we're going to keep New York safe, we can no longer tolerate the kind of lawlessness Spider-Man
Adamla konuşalım bakalım. Suç 3 dakika için tamamla. 3 düşmanı devir veya binadan aşağı fırlat. Rast gir. Hakikaten rast giremem ya. Artık daha rast girmem hatta.
安装
Hangisi işime gelir? Ben gidiyorum abi yayına. Teşekkür ederim Ahmet. Sana da başka yerlerde iyi seyirler. Bu çatıda kimse yok. Şu tehlikede gözüküyor mu? Lan geç kaçı.
Gözüküyormuş. Bir daha V'ye basalım. Burada bir şey yapamıyoruz. Şöyle yapsam.
All right. Time to get that arming key.
Olur, sağ olasın abim, görüşürüz.
Bomb triggers wired in series.
Eyvallah. Niye abi? Yok. Rasta daha girmem. Yeterince gördüm diyeceğim. Yukarıya doğru iki tane verelim. Sağa doğru bir tane verelim. Bunları bir de çevirmek lazım. Doğru yöne koyduk mu acaba? Bunların ters düzü var çünkü. Bunu ters koymuşuz. Eksi 1. Bu arada buraya 3 koyabilirim. Şöyle 3 kalsın. Sonradan sayısına bakarız. Bunu ters koyduk. Bu buranın 2 olacak. Bu buranın olacak. Bakıyorum kaç oldu? 4. Bu da demektir ki bir tanesini düşüreceğiz. Buna 2 vermişim. Buna 3 vermişim. Bunu düşürebilirim. Ha, hedef 3'müş. Bir dakika, neyi yanlış yaptım? Burası ters.
Great.
Heh, tamam.
Disarmed.
Bakayım arkadaşlar mesajlarınıza. Kaçırdım çünkü. Facecam dondu. Hayır donmadı. Sağ olsun abim, görüşürüz. Abi beynimi gelmiyor. Anlamadım. Abi evet. Görüşürüz Diaz. Ya toksiklikten değil, oyun bana tersi ya. Lan başka bombalar da varmış. Yanına gidip F'ye basmam yeterliymiş.
Yeah, Spider-Man! I mean, thank you for the assist.
Candan yerimize gidelim.